Nasıl tutturacak? Herhalde bu ayakların arasından ayaklara tutturmayı düşünüyorlar.
Bugün 23 Ağustos 2021.
Ona da dur bakacağım inceleyeceğim.
Şu anda tamamen yabancı olduğumuz bir konuyla ilgili çalışıyoruz.
Şimdi
Belki de karavanın en önemli noktası tuvalet, banyo. Biz tuvalet için asma rezervuar ve asma tuvalet ve rezervuardan tercih ettik. Şimdi onun çalışmaları yapılıyor.
Acele etme, elim duruyor herhalde.
Evet, detaylara bir bakalım. Şimdi biz yatağımız için demir kestirip araya koydurmuştuk. Bu demirden asma rezervuar ona dayansın diye onu baz aldık. Arkaya iki tane 5-10'du değil mi abi?
Yes.
Şöyle göstereyim. Evet. Tam demirin altına iki tane 5-10 şöyle L demirlerle, şurada L demirlerle bunlar sabitlendi. Ara tahtasını koyduk. Şu karşıya geçeyim. Ara tahtasını koyduk. Şimdi de o 5-10'lara rezervuarı monte etmeye çalışıyoruz. İnşallah doğru yapıyoruzdur. Değil mi Soner?
İnşallah. Hayatımda ilk defa rezervuar takıyorsun.
Hayatımızda ilk defa, evet. Bakalım doğrusu yanlışı çıkacak ortaya. Bu da banyonun duş küveti. Şöyle 13, 14 kilo muydu bu şey?
Ne?
Tuvalet.
12-13 kiloydu herhalde. 13 kiloydu.
Ben 14 hatırlıyorum. Yani bulunabilecek en hafif asma klozet. Biz bunu hurdacılar sitesinde bulduk.
Hurdacılar sitesinde. Hurda mı aldın hayat?
Ama orada çok vardı. Ama böyle küçük çok yoktu. İyi ki buna denk geldik. Bakalım şimdi oraya monte edilecek. İnşallah doğru yapıyoruzdur.
Bana yalnız suyu nereden veriyorsun? Buradan mı veriyorsun? Buradan veriyorsun. Tutmana gerek yok herhalde artık.
Eğer olursa yatak demirleri bir işe daha yaramış olacak. Hem de çok kuvvetli ve dayanıklı olmuş olacak. Çünkü o beşonlara tuvalet de asılacak aynı zamanda.
Evet, fazla sıkmayayım değil mi?
Evet.
Tamam mı?
Buraya kadar tamam.
Şimdi benim çözemediğim nokta bunlar burada nasıl duruyor böyle, anlamadım ben ya.
Buradan sabitliyorlar. Ama geçmemiz lazım karşıya. Buradan geçireceğiz karşıya, karşıdan tutturacağız. Öyle olacağını pek sanmıyorum. Ha, bunun vidaları varmış. Neymiş lan bu? Bir taraftan sıkmak için vida var. O taraftan sıkılıyor, bu tarafa sıkılıyor. O zaman
O oraya sıkılıyordur o zaman.
aynen sıkılıyormuş.
Evet. Tamam işte.
Aynen sıkılıyormuş. Böyle. Tuvaletten şey var.
Rezervuarın içinden çıkan malzemeler bunlar. Bir tarafı vidalıymış. Diğer tarafa geçince sıkılıyor
Böyle.
ve kavileşiyor.
Ama bunu da sıkmanın yolu olabilir. Vallahi. Ah, ayaklarım ağrımış. Ah, çok iyiymiş ya. O zaman bir yolu var. Diyeceğim de nasıl bir yolu var? Şöyle iki tane boru koymuşlar. Küçük, ne işe yaradığını bilmiyorum. Hiçbir şey anlamadım.
Onun için kağıdına mı baksak acaba?
Acaba bunu bu pullarla sıkacaksın diyor ama bunu buraya nasıl sabitlemişler? Ben onu çözemedim. Şuradan şunu taksak, buradan taksak olmaz. Nasıl yani? Şuradan şunları bir taksak, bunu buradan karşı tarafı sıksak mı acaba? Öyle mi oluyor dersin? Şöyle mi takıyoruz?
Ben arka tarafını tekrar bir göstereyim. Geçemedim. Şöyle L demirlerle tutturuldu.
Biz bir detayları çözelim.